Şimdi telefon attığımızda Chris Stephenson 25 yıldır Türkiye'de olduğu için Türkçesi de iyi ve sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hiç hesapta yokken alelacele memleketinize döndünüz. Önce nereye gittiniz, ne yaptınız? Bir onu öğrenmek isteriz böyle alelacele sınır dışı edildiniz.
Vallahi <laughs> beni uçağa bindirdiler, geldim. Londra'dayım.
Londra'dasınız, eviniz, barkınız, kalacak yatacak yeriniz var mıydı yoksa şimdi mi ayarlıyorsunuz da?
Evet. Çok dostum, arkadaşım çok oldu.
Dostlarınız, arkadaşlarınız vardı.
Bir sorun, sıkıntı yok.
Şaşırdınız mı bu muameleye? Yani siz mesela niye sınır dışı edildiniz? Gerekçe ne?
Evet, terör örgütü propagandası yapmak.
Örgüt propagandası yapmak. Buna ilişkin delil ne?
Evet.
Sayın
Bu işte HDP il başkanlığı Basta News daveti.
Resmi davetiyeden bahsediyoruz.
Evet.
Başka bir şey yok mu?
Yok.
Başka hiçbir gerekçe sunulmadı size. Peki okulun, Bilgi Üniversitesi'nin, öğrencilerinizin tepkisi nasıl oldu?
Yok. Tabii ki benim öğrencilerim beni çok severler. İşte bugün Skype bağlantısıyla benim dersim vardı. O dersi verdim, çok kalabalıktı. Skype'tan iletişim kurdum öğrencilerimle. Çok yani sevindiriciydi. Yani hep bana destek çıktılar.
Siz 25 yıl Türkiye'de yaşamış bir isimsiniz. Bugünkü Türkiye'yi nasıl tanımlarsınız?
Vallahi yani benim tabii ki Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye halkını seviyorum. Ve burada oluşan durum çok üzücü. Çok üzücü. İnsanlar ölüyorlar. Şehirler yıkılıyor. Çok üzücü bir durum. Yani bunu durdurmak lazım. Bu savaşı durdurmak lazım. Barış olsun diyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz.
Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bir girişimde bulunacak mısınız bu kararın kaldırılması açısından?
Tabii idari mahkemesine avukatlarım valilikten dilekçeli kararı bekliyorlar, yazısı bekliyorlar. Ondan sonra idari mahkemesine başvuracaklar hemen.
Pekala,
Bu kararın iptal için. Yani ben bir an evvel evlat dediğim ülke, yani benim benimsediğim ülke dönmek istiyorum. Türkiye'de olmak istiyorum. Ne koşullar ne olursa olsun ben bu barışın dönmesine katkıda bulunmak istiyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Chris Stephenson'la konuştuk. İngiliz akademisyen, Bilgi Üniversitesi.
Tamam.